Aziz Yıldırım da daha önce konuşmalarımızda şunu gözlemledim, ondan aldığım bilgi şu. Yani ben yeniden e, Ali Koç'un karşısına başkan adayı olarak çıkmam diyor Aziz Yıldırım. Haklı olarak. Taraftar oy kullansa Ali Koç yüzde doksan kaybeder. Ama kongre üyeleri, altmış bine yakın kongre üyelerinin son dönemlerde Ali Koç'un döneminde üye olan kongre üyelerinin siz kongrede Aziz Yıldırım'a oy vereceğini garanti edebilir misiniz? Sonuçta Ali Koç'un üye yaptığı bir sürü kongre üyesi var. Kulübe üye yaptığı. E gene e, seçilebilir. beş oyla da üç oyla da olsa seçilebilir. Şimdi Aziz Yıldırım bir daha gidip üçüncü defa böyle bir e, yenilgiyi göz önüne almaz ki, almaması da çok son derece doğal. Onun için ne diyor? İşte son kongrede kaybetti, Ali Koç'un kazandığı sayıyı bulun, imza olarak verin, ben de aday olayım diyor. Bu doğru bir şey mi? O da yanlış bir şey. Yani on altı bin imza toplanır ama on altı bin gelir, onun üç bini Ali Koç'a verir. Bilemiyorsun ki yani. Ben şunu söyleyeyim, kesinlikle Fenerbahçe'de kongre falan olmaz.